Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Kova burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Kovalar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Kova olan arkadaşlarım, 24-30 Eylül haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Evet sevgili Kova burcum, haydi bakalım, yine desteleri değiştirdik arkadaşlar. Bütün destelerimizi sevgili Kovalar. Bu arada 12 burcu birden atıyordum. Gerçekten yorucu ve zor oluyor. O yüzden 6-6 2'ye böldüm. Her günde bir aklımdaki kişi videosu atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili Kova burcum. Kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlarım. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun. Ve kolektife bir açılım olduğunu unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kova burcum, genel enerjilerine baktığımda bu hafta biraz öfkeli olabilirsin. Sert yargıların olabilir. Dikkat et diyor. Fevri hareketlerin olabilir. Birazcık şefkatle ilerlemeye çalışırsan daha iyi olacak. Bir problem var, bir sorun var, kafan karışık, net değilsin, çözemiyorsun ama bu problemi çözmek yerine sürekli erteliyorsun dedi arkadaşım. Problem yokmuş gibi davranma, konuyla ilgilen, problemi çöz, bu sefer senin için daha iyi olacak diyor. Ayrıca sevgili kovalar, burada birazcık da etrafına vakit ayırman gerekiyor. Birazcık etrafındaki insanlara ya da aile bireylerine ya da bilemiyorum artık etrafında kim varsa onlara duyarlı yaklaş, biraz zaman ayır dedi. Onların da yaşadığı zorlukların olduğunu, senin de yaşadığın zorlukların olduğunu ama duyarlı yaklaşırsan birlikte daha iyi bir çözüme ulaşılacağını gösteriyor. Ve Kova burcum, hayallerin var dedi. Gerçekleştirmek istediğin hayallerin var ve gerçekleştirmek için kabiliyetin var. Ancak imkanın, fırsatın olmamış ve burada da bununla alakalı çok güzel fırsatlar çıkacak karşına diyor. Kariyerle alakalı hayatını değiştirecek bir fırsat çıkacak arkadaşım. Ve bu konu senin okuduğun bir okul olur, okuduğun bir bölüm olur. Çünkü bununla alakalı bir eğitim de var. Ya eğitim almışsın ya da kısa bir eğitim seminer de alabilirsin. Ve bu karşına çıkacak olan fırsatı da değerlendireceksin. Çok da güzel olacak. Belki de kafa karışıklığın bu işle alakalı olabilir. Ancak sonunda netleşeceksin ve birazcık da acele etmen gerekecek. Netleşeceksin ve doğru kararı vereceksin diyor arkadaşlar. Evet, klasik tarot ile devam ediyorum sevgili kovalar. Kupa Prensi, Kılıç İkilisi, Dünya, Kılıç Yedilisi, Değnek Kraliçesi ve İmparatoriçe. Bir kart eksik aldık. Şuradan alalım. Evet, Kılıç Dörtlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Kova burcum yine aynı şeyi verdi. Bir ikilik var kalbinde, ikilem var, çözemediğin bir konu. Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım dediğin ya da bu işten çıkmalı mıyım, çıkmamalı mıyım dediğin.
Bir mevzu var, netleşemiyorsun. Bu konuyu netleştireceksin tez vakit içerisinde. Güvenmediğin insanlardan akıl alma diyor Kova burcu. Çünkü seni yanlış yönlendiriyorlar. O insanların yanlış yönlendirmesiyle de tamamen bir çıkmaz içerisine giriyorsun. Burada sadece güvendiğin insanlardan destek al ve önümüzdeki süreçte yine böyle güvendiğin, bildiğin ya da sözüne inandığın bir kişiden destek alacaksın dedi. Senin karşına bir fırsat çıkacak ve bunu sana o kişi sunacak. Güvendiğin kişi sunacak bu fırsatı ve sen bu fırsatı değerlendireceksin ve bu fırsatı değerlendirerek de bir tamamlanma yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Ve İmparatoriçe zaten konfor alanın genişleyecek. Hani şu anki sürecin önümüzdeki süreçte çok çok farklı olacak ve sen çok güzel bir toparlanma yaşayacaksın diyor. Evet sevgili kovalar, araba sesleri, çocuk sesleri aşırı fazla. Şu camı bir kapatıyorum hemen. Evet arkadaşlar, devam edelim bakalım. Kılıç ası, Aziz, İmparator, Kader Çarkı, Kılıç Beşlisi, Kupa Üçlüsü ve Asılan Adam. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili kovalar. Evet bakın, kan bağı olan bir kişi diyor. Statü olarak yüksek bir insan. Kan bağı var muhtemelen. O kişiden haber alacaksın arkadaşım. Bir haber verecek sana. Vereceği habere çok mutlu oluyorsun. Böyle şampanyalar patlatabilirsin, havalara uçabilirsin. O kadar değerli ve o kadar önemli bir haber dedi. Alacağın habere çok mutlu olacaksın, kutlamalar yapacaksın. Aslında içten içe de beklediğin haber diyor. Daha öncesinde vaat edilen bir şey olabilir ya da umut etmişsindir, olmamıştır. Gözün aklın arkada kalmış ama burada diyor ki zaten gelecek olan haber senin kader çizginde var. Yani kadersel olarak bunu yaşayacaksın. Bu bir yükseliştir, bu bir iştir, bu bir aşktır, evliliktir bilemem ama kan bağın olan bir kişiden, statü sahibi, makam mevki sahibi bir kişiden alacağın haberle kadersel olarak toparlanacaksın diyor. Ve burada bekledin ama beklediğine de değecek diyor sevgili kovalar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kupa Kraliçesi, Değnek Şövalyesi, Kupa Kralı, Aşıklar, Kupa İkilisi, Tılsım Altılısı ve Tılsım Yedilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili Kova burcu merkezde aşıkları vardı. Hadi bakalım, beğenen herkese şifa olsun. Ve burada diyor ki çok beklemişsin, adak da adamış olabilirsin ya da umut da etmiş olabilirsin ya da bu mutlulukla bir şeyler yapacak da olabilirsin. Bekliyorsun. Bak, bu ilişki için emek verdim, çaba sarf ettim.
Olmasını istedim. İki taraf da birbirine bağlı, iki taraf da birbirine aşık. Ama burada sen bekleyen karaktersin. Şimdi kişinin gelmesiyle yaşayacağın mutlulukla sen de etrafındakileri mutlu edeceksin diyor. Ve burada kupa ikilisi ve aşıklar zaten ılımlı bir şekilde gelecek. Güzel bir adım atacak. Atacağı adımla da gerçekten mutlu olacaksın dedi. Şu tarafta da arkadaşlar hayatınıza girmeye çalışacak bir insan. Belki de sizin değerlendirdiğiniz, acaba olur mu diye değerlendirdiğiniz, düşündüğünüz bir insan. Bu kişiyle tekrardan bir araya gelmenizle çekip gidiyor hayatınızdan. Yani iki kişi olabilir hayatınızda, sevdiğinizle kavuşma durumu var. Siz sevdiğinizle kavuştuktan sonra bu insan dönüp uzaklaşacak olarak veriyor. Evet, peki sevgili Kova burcum, enerji kartları bize ne verecek bakalım. Evet, aşk, mezar, kale, alyans, labirent ve ay. Şimdi sevgili kovalar, burada yine aynısını verdi. Sevdiğiniz bir kişi ancak ayrılık yaşanmış diyor. Bir bitiş yaşamışsınız, sonlandırmışsınız. Ve bundan kaynaklı da ciddi manada çöküntü, ruhsal çöküntü içerisine girmişsiniz. Şimdi burada aslında bu kişiye güvendiğiniz insandan böyle bir ayrılık yaşadığınız için çöküntü içinde olduğunuzu söylüyor. Ancak burada diyor ki uykusuz gecelerin, endişelerin, üzüntülerin ve kafanda birazcık derin detaylı düşündüğün mevzular çok olduğu için, olumsuzu düşündüğün ve bilinmeyen mevzular olduğu için, hani şu an gitti mi tamamen gibi bilmediğin, bilinmeyenin yarattığı kaygı üzerinde olduğu için biraz stres kaynaklı hastalanmış olabilirsin. Ancak burada içinde bulunduğun karmaşadan, kargaşadan çıkacaksın diyor arkadaşım. Çıkmazlar içinde değilsin. Evet, bu kişi gerçekten aşıkmış. Çünkü burada diyor ki verdiği sözleri tutarak gelecek. Alyansı verdi arkadaşlar. Alyans aslında ciddi bir adımının olacağını ya da ilişkinin bir üst mertebeye çıkacağını ama bunun tamamen sağlam temeller üzerinde devam edeceğini gösteriyor arkadaşlar. Peki sevgili Kova burcum, aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi, buna bakalım. Evet, ben bir bireyim diyor arkadaşlar. Ben bir bireyim ve sen benim varlığımı hiçe saydın diyor. Size biraz kızgın olabilir. Ben bir bireyim ve sen benim varlığımı hiçe saydın. Benim varoluşuma ve benliğime saygı duymak zorundaydın diyor. İncittin, incittin diyen bir aklınızdaki kişi var ve tekrar karşıma çıkacaksan incitmeden, yormadan sev. Korkutmadan sev diyor. İç yanının acıdığını söylüyor. Aşkın benim canımı acıtıyor.
Acaba yanlış kişiyi mi sevdim diye bazen kendimi sorguluyorum dedi. Ve burada inanılmaz bir boşluk içerisinde olduğunu, istemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olamadığım şey arasında, hayal ettiğim ve hayatın beni koyduğu şey arasında boşluktayım, ciddi bir boşlukta. Ve burada ne olursa olsun hiç kavuşamayacak bile olsak seni sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Sana kavuşamayacak olmam seni sevmemem durumunu gerektirmiyor diyor. Yani sevgiden vazgeçmeyeceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.